Harika, harika orman, harika.
Harika orman, aynen harika.
Doğa, yeşillik. Hayat burada.
Evet, evet.
Sıfır stres, sıfır üzüntü, maksimum moral, maksimum motivasyon.
Evet ve bolca sinek. <laughs> Maalesef bolca sinek ama mevsimi geliyor. Düz mü agam, bu taraftan mı?
Buradan.
Tamam. Hoppa.
Nasıl? Hava nasıl?
Ah.
Harika değil mi?
Aga muhteşem. Huy.
Burada ev mi yapmışlar? Ne yapmışlar?
Huy. Ya aga çöp atıyorlar işte. Şeyleri atıyorlar aynen. Ormanlar çöplük ya amına koyayım.
Çöplük ha? Aynen çöplük orası. Doğru diyor.
Tabii.
Çöplük doğru diyor.
Evet, orman içindeki çöplüklerden geçiyoruz. Bir yandan aha hoppa. Az daha bankete düşüyordum. <laughs> Aha dur şimdi burada derinmiş kum. Evet. Beni yeni yerlerle tanıştırdı Tahsin arkadaşım. Sağ ol agam.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel buralara.
Ne demek? Doğa hepimizin. Görmeliyiz, keşfetmeliyiz.
Evet, buralara ilk kez geliyorum. Tabii tek başıma gelmeye biraz müzik ister. Bakacağız yani artık. Beraber geleceğiz aga.
İnşallah.
Evet.
Doğa hepimizin. Gezmek, görmek lazım. Keşfetmek lazım.
Evet.
Şu dünyanın güzelliklerini görmeden gitmemeliyiz bu dünyadan.
Evet.
Abi şuraya baksana. Aynı film gibi değil mi? Karşıya bak bak bak.
Evet.
Kartpostal gibi değil mi?
Evet aga. <laughs> Tünel. Tünele gireceğiz şimdi.
Doğada gelip doğanın tadını çıkarmak bir kültürdür. Ücretli değil. Bunu parayla satın alamazsın. Parası olan birçok insan bu zevkten mahrum. Çünkü bu bir kültür. Parayla alakalı bir şey değil.
Evet, beni çok zengin sanıyorlar aga. <laughs>
İşte en büyük zenginlik elindekilerin kıymetini bilmekle alakalı.
Evet. Evet. <laughs> Beni maddi olarak, parasal olarak böyle bayağı çok zengin zannediyorlar. Hani sürekli bisikletle <laughs> doğaya gidiyorum ya.
Öylesin zaten. Manevi zenginliğin var.
Manevi zenginliğim aynen. Evet, muhteşem yerler. Muhteşem yerler. Huhu, huhu. Oh, ulan ne koktu böyle? Oh. Harika koktu aga.
Doğa alır, stresi alır.
Evet, evet. Oo.
Beton blokların içinde, evlerin içinde, fabrikaların içinde vücut kendine gelemiyor.
Evet.
Stres deşarj olamıyor. Onun için insana zarar veriyor, hasta ediyor.
Evet.
Çok yakın. Bisikletle de 10 dakika sonra buradayız ama birçok Çerkeş'te 200 bin nüfusu var diyorlar.
Hakikaten.
Herkes bundan mahrum.
Evet.
Aslında mahrum değil de tercih meselesi. Yaşam felsefesi.
Tamamen tercih. Tamamen tercih. Evet.
Buraya gelmek parayla değil, bedava.
Evet.
Vay agam be.